Fenerbahçe'nin geçen sezon başında Sevilla'dan transfer ettiği Youssef En-Nesyri uzun süre beklenen patlamayı yapamadı. Faslı Yıldız'ın kilo problemi olduğu iddiası ortaya atıldı. 1.88 boyundaki yıldız isim o dönemde 81 kiloydu. Kilosu 77.5 ile 83 arasında ideal kabul edilen skalanın içindeydi. En-Nesyri 71 kilo olsa ne olur? En-Nesyri'nin bu sezon Portekiz kampına 10 kilo vererek geldiği iddia edildi. Eğer bahsedilen 10 kilo eksik 81 kilodansa Faslı oyuncunun şu anda 71 kilo olması gerekir ki, bu da uzmanlara göre sağlıksız bir durum. Ancak Faslı oyuncunun eksik kilo ile kampa katılması mümkün. Çünkü Faslı golcü kariyeri boyunca kilo problemi yaşadı. Sevilla'da aşırı zayıflık sorunu. Sevilla'daki son sezonunun başında kampına döndüğünde aşırı zayıf olduğu gözlendi ve kendisine kilo aldırmak için ekstra bir diyet programı uygulandı. Amaç, uygun şekli elde etmek ve rakip savunmalarla savaşabilmek için gerekli kilo ve kas kazanmaktı. Yüz yapısı yuvarlak olduğu için iki sezon önce Sevilla kampına 75 kilo katıldığında da yanakları şişti. Kilo alması için uygulanan diyet programı taraftarlar arasında tepkiye neden olmuştu. Talisca'da ÖVDÜ. Sakatlandı. Bu arada En-Nesyri'nin 10 kilo düşerek Portekiz kampına katıldığını iddia eden sosyal medya hesabı, Faslı'nın yanı sıra Talisca'nın da sezona çok fit başladıklarını iddia etti. Brezilyalı şu anda sakatlığı nedeniyle İstanbul'da tedavi oluyor. En-Nesyri ise Portekiz kampına sakat katıldı. Yeni yeni iyileşmeye ve süre almaya başladı.